Hadi gel. Anlat bakalım nasıl geçiyor günün.
İlk, ha, anlatayım birazcık. Evet, biz hiç anlatmadık.
Anlat biraz.
İlk kampımızda. Tabii şu anda insanlar bize bakıyor gibi geldiği için belki çok konuşamayabilirim.
<laughs>
Ama şöyle, biz mesela birazcık şeyiz galiba işte, pimpirikliyiz işte. Em, temiz olsun, işte bilmem ne olsun, e, falan. E, işte lavabosu temiz olsun, tuvalet temiz olsun, yattığımız yer temiz olsun. Şimdi çadır bize ait olduğu için ve sıfır olduğu için o te- temizlik sorunsalını hiç yaşamadık. E, gayet çadırımızdan memnunuz. Çadırda zaten Barış sonra detaylı anlatır. İşte güneş almıyor. Dolayısıyla da bayağı bir rahat uyuyoruz. Yani saat dokuza...
Daha önceki videolarımızda çadırın özelliğini anlattık. Şuradan bir yerden yine görebilir.
Evet, evet. Ama sonra da hani deneyimledikten sonra anlatacaktı.
<laughs>
O yüzden Barış anlatır dedim. Onunla ilgili o yüzden bir problem yaşamadık. Gayet iyiydi. dokuz buçuğa kadar uyuduk. Kendi inisiyatifimizle uyandık. Onun dışında, e, sadece insanlarla burada sosyal mesafeyi sanırım biraz aştık. Biz şurada oturacağız.
Evet, şu dubalı yere birazdan gideceğiz.
Şu dubalı yer dolu olmazsa gideceğiz oraya. Bakın size tanıtım yapayım. Burada, burada, şurada insanlar şey yapıyorlar. Kano kiralıyorlar. Ondan sonra, e, işte teknelerle seyahat edebiliyorlar. Biz de çok istiyorduk aslında dün. Denemek istiyorduk bir etkinlik olsun hem diye falan ama sonra başka şeylerle ilgilendik. İşte bir yere gittik, bir şeyler yedik falan. Sonra geldik mangal yaptık. Aklımıza bile gelmedi. Ama değişik güzel bir etkinlik olabilir tabii. Nereye kadar gidiyor bu nehir bilmiyorum. Ben anlatmış oldum.
O zaman şimdilik kapatıyoruz.
Şimdi kahvaltı etmeye gideceğiz. Burada gayet üç öğün beslenmeye başladık biz.
<laughs> Intermediate fasting.
Intermittent fasting hak getire yani. Gece yiyoruz, sabah kalkıyoruz, bir daha yiyoruz falan. Öyle yani. Şimdi arkadaşlarımız geliyor. O yüzden onlarla ilgileneceğiz. Gidip kahvaltı edeceğiz.
Bu?
Kalsın ama ya.
Kim o? Bu kim? Ayberk bak şimdi bak. Bu kim?
Bence kökten kesmezseniz kalır ya.
Evet, benim kökten kesildiği için bir de sürekli kat attırdım ben
Bu ne peki?
Hı hı.
küçükken. Bir de o gitgide kıvırcıklaşıyor sanki.
Ay.
Buna da
Değil mi? Açılmıyor. Daha da böyle lülü olmaya başladı.
Bu kim? Söyle bakayım.
Ama diplerden sanki düz geliyor gibi.
gel bakalım. Bak abi soruyor, diyor ki bu kim? Kim o?
Gerçi her türlü güzel de.
Söyleyecek misin?
Tipe bak işte.
Ah, seni yerim ben.
Vay.
Peki bu ne? Peki bu?
Bu ne?
Thomas bu ne? Ay dedi. Ama şey, şekil tam olarak ne?
Yani
Bir parçası Ayda'da.
evet.
Helal olsun sana be.
Vay.
Türk kızı. Senin ismin ne? İsmin ne tatlı?
Gerçi bu isimle sen mi bilmeyeceğim, ben mi bilmeyeceğim?
Tomris adın ne?
Tamam.
Gel bak kuş yuvası göstereyim sana. Bak şunlara.
Ay.
Bak yukarıda da yuvaları var.
Ay.
Görsene. Ha, gözünü çıkartamıyorum. Kırlangıç.
Hmm. Yuvaları burada. Bak orada da bir yuva var. Şu köşede var.
Şöyle çekin. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle oturayım mı? Konacak yer bulamadım.
Evet, gel bak şimdi. Buraya gelecekler. Bak bak bak. Bak.
Geldi mi?
Bak. Bak.
Aa.
Hop. Tekrar merhaba.
Tekrar merhaba.
Ee, Kıyıköy'ün sur içine doğru gidiyoruz şu anda. Şöyle ufaktan bir göstereyim. Burada böyle Bizans'tan kalma bir sur var. Bu surun içi aslında Kıyıköy'ün yani merkezi, gerçek köyü. Ee, yani az önce yani öyle kurgulamayı planlıyorum. Ee, kiliseyi gösterdikten sonra burayı şey yapacağım. Kilise de Bizans'tan kalma, bu taraf da Bizans'tan kalma. Ee, burası hani bizim kamp alanı, buranın hemen bir beş yüz altı yüz metre dışında, daha aşağıda köy bir tepenin üzerine kurulmuş durumda. Bu tepe üzerinde bir yerleşim var. Kamp alanları da bu tepeden aşağıda, daha nehir kenarında, suya yakın kurulmuş. Köye bu şekilde giriyoruz. Sol tarafta bir otel var. Hani kamp vesaire istemeyenler için bir otel seçeneği de aslında burada var. Atakale Otel olarak geçiyor. Bilmiyorum fiyatları. Biz biraz kamp kafası geldiğimiz için şu anda kampa kamp kafası geldiğimiz için hiç böyle şeylerin fiyatlarına bakmadık. Burada da mesela bir pansiyon var. Durum böyle. Son günümüz artık yavaş yavaş.
Bir kahve içip hazırlanmaya başlayacağız.
Saat şu an bir gibi. İşte biz bugün sokağa çıkma yasağı olduğu için şeyde, şehir merkezlerinde vesaire şey yapmıyoruz. Bekliyoruz o yasağı. Yasak bittikten hemen sonra biz de artık İstanbul'a doğru yol alacağız.
Evimize doğru yol alalım.
Büyük bir trafiğin bizi karşılayacağını düşünüyoruz. Çünkü bütün yazlıkçılar vesaire sokağa çıkma yasağının bitişiyle birlikte yollara dökülecektir. Arada işte Tekirdağ var. Kumburgaz, Selimpaşa, Silivri, bu tarafta yazlığı olanlar dönecektir. Motor olduğu için biraz şanslıyız. Emniyet şeridinden devam. Aşağıda da çekim yapacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kamp bitti. Şimdi İstanbul'a dönüyoruz.
İlk kampımız böylece bitmiş oldu.
Evet.
Mikrofonu nerede?
Ne?
Mikrofon.
Takmayacağım onu ya. Yolu çekeceğim sadece.
Sonra konuşacağım.
Müzikle bitireceğim.
Gel.
Gel derken?
Yok, interfon için demiştim.
Dur.
Ceplerini kapadın.
Kapattım. Sen interfona bastın mı?
Bir, iki, üç.
Tamam, bekle. Tamam mısın? Tamam.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Şunları iyi bağladınız değil mi? Dolanmaz ayağımıza.
Yok yok, hiçbir yere dolanmaz. Taş gibi oldu.
İpler.
Oldu oldu, onlar da oldu.